Ne bulduk biliyor musunuz? Lipid parametreleri ne oldu? Düştü. İstatistikler anlamlı mı? Anlamlı. Sistolik ve diastolik kan basıncı azaldı mı? Azaldı. Beraberinde hemoglobin, D vitamini, B12, folik asit, magnezyum hepsi yükseldi. Beraberinde insülin direnci azaldı. 3 gıda maddesiyle albümin arttı. Hemoglobin A1C azaldı. Yeter mi? Yetmez. Bilim diyor ki devam. Evet, oksidatif stres, malondialdehit, glutatyon peroksidaz ve süperoksit dismutaz. İşte arkadaşlar bakın burada yaramaz çocukları sakinleştirdik. İnflamasyonu, CRP ve pentaksin 3'ü azaltarak yangını söndürdük. Ve endotel o 40 bin kilometrelik otobanı da ADMA'yı, unutmayın ADMA'yı, ADMA. Bakın bunu her yerde duyacaksınız bundan sonra. ADMA'yı azaltarak endoteli ne yaptı? Harika hale getirdi, çalışır hale getirdi. Damar yollarının tıkanmaması noktasında onun genişlemesini sağladı. Evet, sonuçta bu da yetti mi? Yetmedi. Dedik ki ne sorumlu? Bakın istatistik bilimi diyor ki ne sorumlu bundan? İşte buyurun, bütün risk faktörlerini buraya aldık. Sadece üç şey kaldı. Bir kişinin ADMA'sını azaltıyorsanız, MDA'sını azaltıyorsanız, pentaksin 3'ünü azaltıyorsanız doğru yoldasınız. İşte bu üç gıda maddesi arkadaşlar, 9,5 milyon makale var PubMed'de. İlk ve tektir. İlk ve tektir bu makale. Evet, aradaki değişimlerin farkını görüyorsunuz. Yani burada tabii ki hani tıp kökenli olanlar bu tabloların ne demek istediğini daha iyi anlayacaklardır ama bu tablolar şunu diyor. Doğru gıda. Bakın ilaç demiyorum, vitamin demiyorum, mineral demiyorum. Gıda diyorum, gıda. Peki, evet, şu rakamlar var ya, şu R değeri. Bizim tıp ilminde 0.2'nin üstünde olduğu zaman bayram ederiz. Ah, bizim çalışmamız muhteşem deriz. Görüyor musunuz değerleri? İnanılmaz. O yüzden bu mekanizma çalışıyor arkadaşlar, çalıştırıyor demektir. İkinci çalışma yetmedi. Dediler ki sen nefrolog adamsın, sana ne kanserden, sana ne diyabetten, sen nefrologsun. Ne yapacaksın? Dedi ki biz de o zaman bir çalışma yapalım. Amiloidoz, FMF, ailesel Akdeniz ateşi. Arkadaşlar 67 hastada bir çalışma yaptık. Ve gördüğünüz gibi bu çalışma dünyadaki ilk çalışmadır. Hangi konuda? Amiloid dediğimiz proteini ilk kez azalttığını gösteren literatürde ve dünyadaki ilk PubMed'deki çalışma bu çalışma.
Burada daha önemli bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın, FMD, baseline ve 24 hafta sonraki arasındaki farka bakıyorum, daha iyileşiyor. Bakın ADMA 4,5'tan 1,3'e düşüyor. Dikkatinizi çekerim. Bu üç ürün, başka bir şey yok ha. Ve istatistiksel olarak hepsi anlamlı. Ama daha önemlisi, geçenlerde kimi kaybettik arkadaşlar? Metin Uca'yı kaybettik. Niye? Biliyorsunuz şah damarı tıkandığı için. Arkadaşlar bu da literatürde ilktir. İlk kez intima media kalınlığı, yani şah damarındaki kalınlığı azaltan dünyadaki ilk ve tek çalışma bu çalışma. Evet, protein atımı, protein. İdrardan protein atımı çok yüksek olduğu zaman sıkıntı var değil mi arkadaşlar? İşte o sıkıntılı süreci ne yapmamız lazım? Düşürmemiz lazım. O proteini ben bir nefrologa 100 miligram düşüreceğim diye alnımın derisi çatlıyor. 100 miligram. Burada kaç gram? Gördüğünüz gibi 2,7 gram. 27 kat daha fazla. Bu kadar önemli bir sonucu bu çalışmayla elde etmiş olduk. Evet, burada da korelasyonlara bakıyorsunuz. İnanılmaz. Yani bakın dünyanın 2 numaralı dergisi Life'dır. Ve bu çalışmayı da Nobel Kurul Başkanı Peter Stenvinkel yazmıştır. Ona yazdırdım bu arada. Ve gerçekten bu çalışmanın içinde olmak istedi. Çünkü ilk kez dedi ben böyle bir şey görüyorum dedi. Ve bu çalışmanın da yazarı oldu aynı zamanda. Gelelim, yetti mi? Yetmez. 3. Ne yapacağız dedik? Şimdi anlatıyoruz. Herkes bunu ne gibi görüyor arkadaşlar? İlaç gibi görüyor. Anlatıyoruz, anla. Ya değil. Ya olsun hocam, ilaç diyabetime iyi gelir mi? Ya öyle değil. Kanserime iyi gelir. Ya değil. Aa, baktık ki olmadı. Zaten sağlıklının umurunda değil. Ya bana ne? Ben niye kullanacağım? Maşallah taş gibiyim, turp gibiyim. Ben niye kullanacağım bunu? Arkadaşlar dedik ki o zaman sağlıklılarda da bir çalışma yapalım. Ne yapalım? Dedim ki normalin normali diye bir kavram var mı? Yok. Normal normaldir hocam. Normalin normali ne? Böyle bir şey mi olur? Dedik ki yapalım. Ve arkadaşlar 61 kişi üzerinde bir çalışma yaptık. Hiçbir problemi yok. Hiçbir sağlık problemi yok. Ve yaşı da 30 artı eksi 9, 21 ile 39 yaş arası. Hiçbir ilaç kullanmıyor, hiçbir kronik hastalığı yok. Ben iyiyim diyor. Niye kullanacağım diyor canım. Haklı. İşte o haklılığına baktık. FMD 8.39'muş. 6 ay kullandırdık. Kaç oldu? 9. Yani endotel daha iyi hale geldi. Nasıl yani? Normaldi hocam. Evet. Daha normal oldu. Peki. Oksidatif stres güzel düşmüştü. MDA daha da düştü arkadaşlar. Bu bizi bir yere götürüyor.
CRP daha da düştü. Normal hocam zaten 5'e kadar normal. Evet. Daha da düştü. Ve Pentraxin 3 o da normal değil mi? Daha da normale düştü. Peki bu bize ne diyor? Arkadaşlar hepimizin zaman içerisinde problem yaşama, kronik bir hastalıkla karşılaşma ihtimalimiz var değil mi? Yani diyabet, hipertansiyon, kanser, bunlarla karşılaşabiliriz. Bunda bir sorun yok. Ama 10 yıl sonra olacağınızda 15 yıl sonra diyabet olsanız fena olmaz mı? 20 yıl sonra diyalizle karşılaşacaksanız 25 sene sonra karşılaşsanız fena olmaz mı? Olur değil mi? Zaten bugün sevgili Sean Talbot da bunu anlattı. Yani o gıdaları anlattı, onun gücünü anlattı. Her şey zaten doğada var. Yeter ki bunları bir araya getirme sanatıdır aslında. Başka bir şey değil. Evet arkadaşlar, dördüncü çalışma yapalım dedik. Evet, onu da sevgili Ahmet Kati Hoca yaptı. Dedi ki ağız içi mikroorganizmalar var. Hocam yapayım mı? Yap dedik yani, çok hoşuma gitti bu çalışmayı görünce. Ağız içerisinde o dirençli mikroorganizmalar. Her şey ağızdan geliyor arkadaşlar. Bir yaptı ve o çalışmada o antibiyotik dirençli olan mikroorganizmaların o nitro var ya, o nitro. Ah o nitro ah. Her şeyde böyle kendini gösteriyor ya. Biraz da gıcık oluyorum. Her yerde de kendini gösterme be canım. Ama gerçekten Journal of Research in Pharmacy dergisinde de hocamız bunu aldı, damgayı vurdu ve çalışmayı yayınladı. Yetmedi. Yetmedi. Geldi, çok değerli bir hoca geldi. <laughs> Burada bizim çok değerli hocamız, biyokimya profesörümüz Halit hocamız. Halit hocamız geldi. Ya dedi ki hocam, ya bu kadar ya söylüyorsun ama ya bir de ben bakayım aman hocam. Eğer eksik söylüyorsak aman lütfen hocam, fazla da söylüyorsak törpüle hocam dedik. Çok güzel bir çalışma yaptı ve o çalışmayla şunu anladım, eksik söylüyormuşuz. Daha da fazlaymış. Hocamın 6 laboratuvarı var Van 100. Yıl Üniversitesi'nde. Her birini spektrofotometrelerini patlattı mı hocam? Patlattı. Evet ve bu ürünlerin gücünü daha da ne yaptı? İleri bir düzeye taşıdı. Evet, bitti mi? Bitmedi. Devam. Evet, 6. çalışma. Arkadaşlar 6. çalışmamız burada International Congress of Molecular Medicine kongreste kabul edildi. İnşallah ayın 20'sinde İngilizce olarak sunum yapacağım. Ve bu çalışma 5 kanser türü, mide, meme, kolon, akciğer ve pankreas kanseri.
30 kiloyla 44 kilo arasına düşmüş artık. Artık son dönem, kemoterapi bitmiş, radyoterapi bitmiş. Kişi ne diyor? Artık yavaş yavaş ölümü ve sonu bekleyen bir kişi. 98 vaka arkadaşlar. 98 vaka. Bakın o 98 vaka inanılmaz bir şekilde benim amacım, buradaki gördüğünüz arkadaşlarımızla yaptığımız amaç şuydu. Bir kişi kanserden ölmez arkadaşlar. Kişi malnütrisyondan ölür. Beslenemediği için ölür. İşte biz bu noktada ne yapalım dedik? Besleyelim. Verdiğimiz 3 gıdaydı. Sunrise, Nitro ve Sunset. Ve arkadaşlar sonuçta 98 vaka birinci yılın sonunda sadece %11'i hayatta kalır. Yani 10 kişi. Diğerleri öbür dünyaya gider. Aramızdan ayrılır. Ama bu 3 gıda maddesini kullanan kişilerin 74'ü hayatta kaldı birinci yılın sonunda. Ama burada çok önemli bir uyarıyı yapmak istiyorum. Sakın ha! Bakın akciğerde kitle duruyor mu? Duruyor. Pankreasta kitle duruyor mu? Duruyor. Memede kitle duruyor mu? Duruyor. Kolonda kitle duruyor mu? Duruyor. Arkadaşlar biz kanseri tedavi etmedik. Biz kişiyi besledik arkadaşlar. Yaptığımız tamamıyla buydu. Hayat kalitesini arttırmak. Evet, bitmedi. 7. Evet, 7. çalışmayı arkadaşlar yaptım ve bitti. HL5 ile ilgili bir çalışma yaptım. Geçen hafta itibariyle bitti. O daha çok heyecanlı. Ama henüz daha hazırlamadığım için sadece merak edin. Hepsinden böyle toplayın, çarpın, bölün. Daha heyecanlı sonuçlar geliyor. İnşallah bunu da 2024'ün ilk çeyreğinde yayınlayacağız arkadaşlar. Ve 8. son çalışma. Evet arkadaşlar, bu da evet sevgili Sean Talbot anlattı. Her şey bağırsak. Arkadaşlar 7,5 metre bağırsağınız, 110 trilyon bakteriniz var. İyi bakın onlara. Eğer onlara iyi bakmazsanız döner dolaşır, sizden intikamını alırlar. O yüzden arkadaşlar Restore'la ilgili çalışmamızı da inşallah önümüzdeki ay bitiriyorum. Bu çalışmada bakalım ki bize neler diyecek. İlk sonuçları biliyorum. Buraya koyduğuma göre anlayın ki kötü değil. En azından iyi bir süreç geliyor diye söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, herkes kendini, biz bir satranç ustasıyız. Değilim. Kendi adıma burada Ziya Şakir Yılmaz varken satranç üstadı o. Sevgili Burhan da burada. Onların yanında şimdi bana bir şey demek düşmez. Ama ben bu satrancın piyonuyum.
Ben piyonum arkadaşlar. Kiminiz şah olabilir, kiminiz vezir, kiminiz fil, kiminiz at, bilemem. Ama ben ara ara değil, her gün o karşısına geçiyorum aynanın ve o hayalim o şah olmak değil mi? O vezir olmak değil mi? Ama ben sonra dönüyorum, İlker diyorum. Ya bu işin yolu sadece tek başına mı? Toplanın diyorum piyonlar. Sadece ışığı doğru yerden almak lazım. Eğer ışığı birinden alırsanız hepiniz şah olursunuz. Hepinize teşekkürler.